Herkese merhaba. Bu videonun çıkış noktası aslında İpek, tabii ki İpek. O yüzden onun odasında ve <laughs> Kişnek ile birlikte okuyacağız size bu kitabı. Bu çocuk doktoru ziyareti. Böyle göstereyim size. Bazen muayenelerde sıkıntı yaşayabilen çocuklarımız için önce İpek'ime ve biraz çocuk doktoruna giderken endişe yaşayan bütün minnaklara sevgilerimle. Neden çocuk doktoruna gideriz? Genelde sağlıklısındır ama bazen öksürürsün, burnun akar, kendini halsiz hissedersin, ateşin çıkar ve hasta olursun. Neyse ki çoğu hastalık kendiliğinden geçer ve hemen iyileşirsin. Vücudun çevredeki mikrop ve virüslerle savaşmayı öğrenir. Daha çok güçlenir ve bağışıklık kazanırsın. Çok fazla hastalandığın zaman annen ve baban seni çocuk doktoruna götürür. Çocuk doktoru çocukların vücudunu iyi tanır ve sana iyileşmende yardımcı olur. Ama bazen hiçbir hastalığın olmadığında da çocuk doktoruna gidersin. O zaman doktor seni detaylı bir şekilde muayene eder ve sağlıklı gelişimini değerlendirir. Sağlıklı kalmak, dengede kalmaya çalışmak gibidir. Attığın her adımda dengeni korumaya çalışırsın. Bazen dengeni kaybedip sendeleyebilirsin veya yere düşebilirsin. O zaman tekrar ayağa kalkıp tekrar dengeni kurarsın. Çocuk doktorundaki bekleme odası oyun odasına benzer. Doktorun yardımcısı gelen küçük hastaların hepsini tanır. Her bir çocuk için dosya açar. Doktor bu dosyaya muayene sonuçlarını kaydeder. Emre annesiyle kontrole gelmiş. Doktorun yardımcısına çizdiği bir resmi veriyor. İpek buradaki minnak şeyleri de açmayı çok seviyor. Minik kapıları. İpek'im sana da gösteriyorum anneciğim. Ha, burada tekmiş zaten. Burada da diyor ki Oktay bugün bekleme odasına giremiyor. Çünkü boğmaca geçiriyor. Bu hastalık bulaşıcıdır. Emre doktoruna severek gidiyor. Doktoru onu bebekken de muayene edermiş. Emre'nin de kardeşlerini de tanıyor. Doktoru Emre'ye anaokuluna gidip gitmediğini soruyor. İlk önce ayıcığın kalbini dinliyor, <laughs> sonra da Emre'ninkini. Bak, korkmasın diye önce <laughs> ayıcığın kalbini dinliyor. Emre muayene olmak için kıyafetlerini çıkarıyor. Bunu artık kendisi de yapabiliyor. Soyunurken muayene odasını inceliyor. Odada bulunan dolapların ve çekmecelerin içinde neler olduğunu çok merak ediyor.
Zürafalı bir muayene odası çok sempatikmiş. Kontrol amaçlı her muayenede boyun ve kilon ölçülür. Çünkü çocuklar çok hızlı büyür. 4 yaşına geldiğinde yeni doğduğun zamankine göre 2 kat daha uzun ve neredeyse 4 kat daha ağır olursun. Emre tam 99 santimetre boyunda olmuş. Emre'yi dinlemeden önce doktor stetoskopu ısıtıyor. Böylece Emre stetoskop cildinin üzerine değdiği zaman üşümüyor. Doktor stetoskopla kalp atışlarımızı ve ciğerimizi dinler. Bakın burada <laughs> kedinin de boyunu ölçüyor. Doktor Emre'nin vücudunu elleriyle iyice muayene ediyor. Neyse ki Emre fazla gıdıklanmıyor. Doktor karnına bastırınca herkesin duyacağı şekilde karnı guruldamaya başlıyor. Bunu duyunca <laughs> hepsi gülüyor. Doktor ağzının içini daha iyi görebilmek için Emre'nin dilini dikkatlice spatula ile bastırıyor. Evet, bundan çok hoşlanmıyoruz değil mi? Sonrasında doktor Emre'nin reflekslerini de muayene ediyor. Küçük bir çekiçle diz kapakçığının altındaki sinirin üzerine hafifçe vuruyor. Bu harika diyor. Peki refleks nedir? Bedenimizin bir şeye isteğimizin dışında tepki vermesidir. Örneğin elimizin sıcak ocaktan geri çekilmesi veya gözlerimizin kırpılması gibi. Şimdi doktor Emre'nin gözlerini her yana çevirip çeviremediğine bakıyor. Emre'nin duvarda asılı olan posterdeki küçük nesnelerin ne olduğunu tanıması gerekiyor. Sonunda küçük bir fenerle gözlerine bakıyor. Gelen ışıktan göz bebeklerinin küçücük olması bekleniyor. Sen de göz bebeklerinin nasıl çalıştığını kolay bir deneyle görebilirsin. Aynanın önüne geç ve her iki gözünü bir süreliğine kapat. Gözlerini açtığında göz bebeklerinin yavaş yavaş küçüldüğünü göreceksin. Emre her iki kulağıyla da iyi duyabiliyor. Kulaklıklar sayesinde en küçük sesleri bile duyuyor. Emre doktorun otoskopla kulağına bakmasından pek hoşlanmıyor. Peki doktor başka neleri bilmek ister? Emre'nin denge algısında bir sorun yokmuş. Kapalı gözlerle tek ayak üzerinde düşmeden durabiliyor. Son olarak Emre'den idrar örneği alınıyor. Bu örnek laboratuvarda tahlil edilecek, mikrop veya virüslerin olup olmadığına bakılacak. Doktor tüm sonuçları muayene defterine kaydediyor. Çok sağlıklısın diyor doktor. Sadece dişlerini iyi fırçalaman lazım. Bir sonraki muayenede doktor Emre'ye bu şekilleri çizip çizemediğini soracak. Peki sen çizebiliyor musun? Çizemiyor da olabilirsin, hiç önemli değil. Evet, gerisini sonra devam edelim gençler. <laughs> Çok uzunmuş bu çünkü. Bence çok güzelmiş. Çocuk doktoruna gitmekte <laughs> hiçbir sorun yok. Hasta değilsek de sağlıklı muayenelerde de gidebiliyoruz. İpek'im, seni çok öpüyorum. Gençler, minnoşlar, tatlı tatlı uykularınız olsun. İyi geceler. Hepinizi.